Belki her işe gittiğinizde okuyorsunuz. Biz okuruz. Çocuklarımızı okula götürürken, işe geçerken, arabaya binerken, evlenirken, e, resmi işlerimizi yaparken, düğünlerimizde, nikahlarımızda, ağladığımızda, cenazelerimizde, kabirlerde, mezarlarda nedir o? Ayetel Kürsi'dir. altı bin iki yüz otuz altı ayet var Kur'an-ı Kerim'de. yüz on dört sure. En uzun suresi Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet. Estağfirullah. Allahu la ilahe illahu. O Allah ki ondan başka hiçbir yaratıcı yoktur. El hayyul kayyum. O her zaman diridir. Öyle diridir ki yalnız hissettiğim zaman da yanımdır. Çaresiz hissettiğim an çaremdir. Kimsesiz sandığım anda kimsemdir. O hep benle beraberdir ama ben onunla beraber miyim? Ve kayyumdur o. Her şeyi o evirir, her şeyi o çevirir. Bize sormadan on üç nokta sekiz küsür milyar yıl önce kainatı var ettiği gibi, bize sormadan bir gün öl deyince de bütün kainata son verecek olandır. Kendinden başka her şey yaratılmış olan ama yoklukla değil, sonsuz hayatla kapı aralayandır. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. O hiçbir zaman uyumaz. Hiçbir zaman uyuklamaz. Allah'ım duy sesimi deme. O hep diridir. Hep senin yanında. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Can damarından sana daha yakındır. Canımdır, ciğerimdir. Gönlümün sultanıdır yavrularım. Ama akşam başımı yastığa koyduğumda onlar bile bilmez içimdeki fırtınalar nelerdir. Uykumu kaçıran sebepler nelerdir bilmez ama bir zat var ki o daima biliyor, uyumuyor ve uyuklamıyor. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. O bütün hüküm kendisinde olduğu için göklerin ve yerin hükümdarlığı da kendi elinde olandır. Eğer bütün idareyi kullarının eline bıraksaydı, kötüler iyilere yaşam hakkı tanımazlardı. Efendiler köle yapmadıkça canlı bırakmazlardı. Merhametsizler almadık can bırakmazlardı. Egoistler yok etmedik ağaç bırakmazlardı. Benciller tüketmedik su bırakmazlardı.
Ama onlar ben dediğim zaman canları alındı. Benim kudretim dediği zaman kudretleri alındı. Ne firavunlar kaldı, ne Nemrutlar kaldı, ne Hamanlar kaldı. Birinci Dünya Savaşı'yla benim diyen liderler de yok. İkinci Dünya Savaşı'yla benim diyen hakimler de yok. Göklerin ve yerin bütün hepsinin sahibi ancak benim diyor. لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ. Ancak her şey onun izniyledir. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. Onun ilminin kuşatmadığı hiçbir şey yok. Şimdi size bakıyorum diye Rabbim beni görüyor da böyle durdum da görmüyor mu? Kafama ceketimi koyduğumda görmüyor mu? Yer ve göğün içerisinde bulunan bizim daha yeni keşfettiğimiz canlı türlerine bile geçen binlerce hatta milyonlarca yıldır can veren, can suyu sunan O'dur. Ve O her şeyi kuşatır. Ve huvel aliyyül azim. O her şeyin azimidir, alisidir, yücesidir ama bizde yücelik arttıkça, güç kudret arttıkça cebbariyet de artar, protokol de artar, bürokrasi de artar, mesafe de artar. Ondaki yücelik o kadar çok, merhamet ve yakınlığı da o kadar yakın.